Yüz kremlerinden bahsetmek istiyorum. Yüz kremleri çok pahalı veya ucuz olup hepsinin işe yaramadığı galiba gözüküyor. Çünkü derimizden geçmeleri çok zor. Derimiz sıkı dokulmuş bir organ. Öyle toksinlere, mikroplara karşı olduğu için kremleri niye geçirsin? Bütün kremlerin aslında bir nemlendirici unsuru var, evet. Fakat bu hepsi için geçerli. Bunun fiyat farkında bir avantajı yok. Bir üçüncü olay da araştırmalar, yüz kremleri üzerinde yapılan araştırmalar. Dikkat ettiyseniz hepsi belli bir grup insan üzerinde nasıl hissediyorsunuz tipi araştırmaları. Öyle eşleştirilmiyor mesela kullanmayanlarla veya haşa başka kremlerle işlerine gelmiyor şirketlerin. Dolayısıyla yüz kremlerine çok para yatırmadan evvel bunları bir düşünün. Peki genç ve güzel gözükmek için ne yapabilirsiniz? Burada işte 7-8 tane olay var. Mesela sayalım. En baştaki fazla güneşlenmemek. İkincisi sigarayı bırakmak, alkolü azaltmak. Dördüncüsü spor yapmak. Sporla gelen enerji yüzümüze de işine yarıyor. Beslenme tabii ki sebzeler ve şekeri azaltmak. Çok iyi uyumak çok önemli derimiz için. Meditasyon gerekirse strese uzak kalmak için ve en sonuncusu ağızdan alabileceğimiz vitaminler. İşte bunları yapın.